Selam arkadaşlar. Gece gece hamur yoğuracağım. Yarın kızım geliyor. Gerçi bugün yola çıktı. Yarın burada. Hemen ona bir anne böreği yapacağım. Arkadaşlar hep birlikte yiyeceğiz. Çünkü o orada <laughs> pek börek, anne böreği yiyemiyorlar haliyle. Neyse bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Elemeyeceğim çünkü daha öncesinde elemiştim. Şöyle unumuzdan aktarayım biraz. Sonra tekrar yine biraz daha ilave ederim. Şimdilik şöyle dursun bakalım. Yetmezse diğer undan da katacağım. Bu arada şöyle bir kolay hamur açma şeyi var burada arkadaşlar. Bunu kullanacağım ama içerisine de maya katacağız yine. Şöyle maya da katayım. Mayasını kattım. Şöyle biraz tuz gezdireyim. Hemen bunu biraz şöyle şey yapacağım. İçine zaten özleşiyor bir şekilde mayayla. Bunu ilk defa kullanıyorum. Daha kolay yoğrulması ve mayalanması içinmiş. Şöyle deneyelim. Bakalım nasıl olacak. Şöyle ortadan başlayayım. Ilık suyla. Böreğimin içini hazırlıyorum. Ispanağımı zaten daha öncesinde yıkamıştım. Güzelce peynirli, ıspanaklı. Şöyle burada da hazır. Birazdan hamurlarımı açacağım. Şu şekilde soğanın üzerine sıktığım ıspanakları böyle önceden yıkamış buzluğa atmıştım. Hemen üzerine şöyle yarım kalıp kadar da peynirim vardı. Bunu da buzluğa koymuşum çok önceden. Şimdi en azından karıştıracağım. İç harcı elde edeceğim ve başlayacağım. Selam arkadaşlar. Cici önlüğümü de giydim bugün. Hamurumu görüyorsunuz. Şöyle mis gibi bezeler yapacağım şimdi. İçim de hazır. Şöyle ufak ufaktan başlayayım. Şöyle katayım.
Isınmak istiyorsan şey. Ne oldu?
Baksana çocuk beni geçmiş
Büyüdü büyüdü maşallah. Boy eseri geçmiş mi kız boyu?
Evet.
Maşallah Ahmet büyüdü.
Dur abi ben çekeyim sana Ahmet.
Yolculuk nasıl geçti?
Anlatacağım.
Anlatacağım.
Anlatacağım ben demiş. Sonra ben tam biniyorum baktım.
Evet. Süt de kaynadı. Getir bardağı yavrum.
Abla.
Bismillah.
Abla ben
Sıcak sıcak iç. Ahmetciğim sen de içecek misin şimdi sıcak sıcak?
Evet.
Onu da getir yavrum.
Tamam yeter bana.
Hadi.
Ben
Karnım çok ağrıyor dedim. Namaz kılarken bana hem dua eder misin dedim. Sen hep namaz kılarken benim dualarım olsun.
Bunu ablanın demesi lazım. <laughs>
Aynen.
Vay benim bacım gelmiş diye ablanın demesi lazım.
Benim bacım. Hepiniz lazım. Bu ne?
Ken?
Oğlum siz niye hepiniz zayıfladınız?
Kız biz açız diyor.
Sen cidden zayıfladın.
<laughs> Nilcim seni bekledik, biz açız diyorum ya.
Kilo almışsın. Kilo almadım ben. Boyuna bak abla.
O sütün nerede? Sütün Ahmetciğim.
Vermediniz ki daha.
Oy kurban olayım al.
Nereye gidiyor buradan?
Uçakta.
Al içeri. Sütünü iç.
Trendis Trendyol'dan satılıyor. Bende bir alıcısı var zaten. Bayağı marka yani Trendis.
Allah Allah, erkek bir şey mi?
Evet. Hem erkek hem unisex.
Ya bu kardeş bak bu.
Bak şu. Temu'yu niye diyor?
Güzel, biraz da sınava gireceğim diye çalışacağım.
Ne sınavı?
Hamurcu, dünden ayırdığım hamurcu. Sen niye bu hale geldin bir bakalım. Oy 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 oy. Evet, ne olacaksın sen? Pişi olacaksın. Arkadaşlar, hamurumun son <laughs> hali. Pişi yapacağım bununla da. Biraz bugün geç kalktık pazar olduğu için. Ay ay Nehir.
Abla. Gel sofra. Annem 2 saat çekmesini bekliyor.